Merhaba arkadaşlar, palpolisi kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda e, Çin'den kapı kenarları için conta aldık. Onun kutu açılımını yapacağız. sekiz nokta doksan dolara aldık bunu. Bakalım doğru ürün gelmiş mi? Ürün gelmemiş mi? Aslında böyle bir şey beklemiyordum. Bunu normalde e, kırmızı olarak bekliyordum ama kırmızı buraya ver. Yani bundan buna yapıştırmak için bir şey vermişler galiba. Neyse, bunu Çin'den gelen ürün bu kadar olur yani. Geri gönderemeyiz bunu. İnternetten alınan ürün bu kadar olur. Bunu monte edeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda Çin'den yine bir ürün gelmiş. Onun kutu açılımını yapacağız. Ne geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Bakalım ne çıkacak kutunun içinden. Oo. Geçen sefer kutu açılımını yaptığımız yanlış bir ürün çıkmıştı. Rengi farklı çıkmıştı. Ee, satıcıyla görüşmüştüm. Ve diğeri bana diğerini diğeri ücretsiz olarak gelmiş oldu yani bana. Şu şekilde kablo geldi. Şu yapıştırması. Şu da silmek için herhalde şu da. En sonunda geldi kırmızı olarak. Neyse, bunun montajını yapalım. Şimdi bunun montajını yapacağız. Yapıştırıcıyı ilk önce şuradan Şu tarafıyla yapıyoruz. Şu büyük tarafı iç tarafa geliyor. Bunlar yalnız bir, bir vakit sonra çıkar. Çok da sağlam olduğunu düşünmüyorum yani. Gittiği yere kadar gidecek böyle. Ama güzel oluyor arabaya. Şu şekilde. Şu kısmı yapmak için kapıyı komple açıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde yapmaya çalışacağız. Elimizin sıkışmaması için kapının buraya mutlaka rüzgar değer falan. Şuraya mutlaka bir destek koyuyoruz ki kapı kapanmasın. En zor kısım da bu kısım.
İçinden tiner çıkıyor şunun içinden. Şu kısımları silmek için. Bu işlem bu kadar. Biraz daha kablomuz var. Bunları acaba ön tarafa mı çeksem ki? Şu kadar güzel. Şu kadar gidebilir buraya. Şu kadar kablo kalıyor. Tam yetmeyebilir. Güzel oldu ya.
Gayet e, camlara uygun, şey jantlara uygun olsun diye kırmızı aldım. E, bunun siyah rengi var, mavi rengi de var. Siz hangi arabanıza uygun görüyorsanız onu alabilirsiniz. Benim bu hoşuma gidiyor. Kırmızı renk hoşuma gidiyor. Güneşte tam belli mi bilmiyorum. Öbür tarafı da yapmıştım. Öbür tarafı da göstereyim. Elimde sekiz metre malzeme kaldı. Şey, sekiz metreden bu kadar malzeme kaldı. Ya bunu arka tarafa yapacağım ya da ön tarafa yapacağım. Şu şekilde gözüküyor. Önde e, şu kısımdan başlayıp şuraya kadar şuraya kadar geliyor. Öbürkü de aynı şuraya kadar geliyor ama e, elimde malzeme kalmıyor. Nereye yapsam diye düşünüyorum. Bunu ön tarafa yapmayı düşündüm. Ön tarafa yapacağım. İşimiz bittikten sonra mutlaka çöpleri topluyoruz. İşi bittikten sonra millet atı veriyor. Nereye giderse gitsin. Arabam güzel olsun da. Böyle olmaz.
Parçanın tamamını kullandım. Bu şekilde oldu.
Amca! Ben geldim, biraz yardım edeyim bari. Annem burada mı?
Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Ee, sekiz metre aldım. Geriye şu kadar bir metre kadar malzeme kaldı. Bunun e, ne kadar zaman gider onu bilmiyorum yani. Videonun altına eğer ki takip ederseniz yazarım. Eğer ki böyle bir problem olursa e, yazarsınız alttan bir problem var mı diye. Size cevap veririm. Kanala abone olmayı unutmayın. Video destek verme, destek için videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.